Bugün beş Aralık iki bin yirmi üç. Ankara'nın Sincan ilçesinde bir okulumuza yirmi kilovatlık on grid sistem kurulumunu tamamladık. on grid sistemimizin içerisinde otuz iki adet altı yüz yirmi beş wattlık monokristal half cut gün ışığı paneli bulunmaktadır. Ayrıca bir adet akıllı panomuz bulunmaktadır. İçerisinde A C ve D C sigortaları, kaçak akım rölesi, soğutucu fanı, sıfır bir iki anahtarı bulunmaktadır. Bundan sonraki süreçte okul faturası yüzde sekseni tasarruflu bir şekilde kullanım sağlayacaktır. Güzel günlerde kullanılması dileğiyle iyi günler dileriz.